Çektim seni. Niye hemen kalktın? Hemen na. Ha. Karamel. Karamel, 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 karamel seni. Canım, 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 canım. Canım karamelim, canım karamelim benim. Heh. Ne yapıyorsun buraya? Sen ta buralara mı geldin güneşleniyorsun? Hı, buraya mı geldin güneşleniyorsun? Buralara geldin güneşlenmek için. Ha? Canımın içi, canımın içi. Heh, paşam. Ben şimdi gidiyorum nene. Ha? Nene şimdi gideceğim. Güzel gözlüm. <laughs> Ay can, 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 can. Hadi ben şimdi gidiyorum. Bay bay. Bay bay. Bay bay yeşil gözlüm benim. Yeşil gözlüm. Bay bay. Hadi bay bay. <laughs> Canım benim. Oh, oh aşkım. Ay, kurban olurum onu verelim. Çok tatlı, çok. Ha, çişini yapıyorsun oraya. <laughs> Boncuk kız. Boncuk. Boncuk, boncuk, boncuk. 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 Ne yapıyorsun? Ne arıyorsun çakılların arasında? Ne arıyorsun çakılların arasında? Fistik. Ha, fistik. Fistik. Kaçmıyor mu böyle ipini bırakmışsın? Kaçmıyor mu? Kaçmıyor mu diyorum ipini bırakmışsın?
Yok, ben buradayım ya.
Ha. <laughs> Boncuk göz, boncuk. Annem, oğlum git annenin yanına. Hadi git annenin yanına. Git anne, git anne. Git anneye boncuk. Ah, bak orada da bir tane fistik var. Ha. Orada bir tane boncuk var. Heh, burada da bir tane boncuk var. Biri götürür ha burada. <laughs> Git annenin yanına hadi. Git anne. <laughs> Ay ay çok tatlı çok.
Bomi.
Kediye de şey yapmıyor ha. Kediye dalaşmadı. Gel.
Bomi gel. Bomi.
Ay, ben sevdim onu ya, benden ayrılmıyor.
Bomi gel buraya.
Git anne hadi koş. Koş koş koş.
Arabaya koyacağım değil mi?
Boncuk o neydi o? Küçük boncuk muydu? Senden birazcık daha büyük boncuk. Senin kadar anca var. Değil mi? Benekli. Paşam. Güzel çocuğum benim. Pişt. Pisi pisi. Pisi pisi. Güzel gözlü seni.
Annem çöpün içine girmişsin yavrum. Uy güzelim benim, çöpün içine oturmuşsun, ayağını neyini temizliyorsun? Kuzum kuru ceviz kabuklarının arasına oturmuş, temizlik yapıyor. Boncuk, sen nerede oturuyorsun? Hı. Oh, çöpün üstüne çıktın. Kuru poşetlerin arasında pazarcılar bırakmış ceviz kabuklarını, poşetleri falan. Kediye güzel yuva olmuş. Kediler kış günü üşüyorlar. Canım, canım boncuk. Boncuk, sen nereye çıktın sen? Ayaklarını temizliyorsun. Boncuk seni ayaklarını mı temizliyor benim boncuğum? Benim boncuğum ayaklarını mı temizliyor? Boncuk. Annem annem, ben sana kıyamam, ben sana kıyamam. Oh canım canım. Ben sana kıyamam boncuk. Ne oldu? Ne oldu? Heh, aşağı mı atlayacaksın? Ha? Koş, kardeşinin sesini duymuş, koşmuş.